Tamam. Böyle mi girsem? Öyle, öyle daha güzel. Neyse. <clears throat> Hepinize merhaba. Bugün yine yepyeni mükemmel harika fikirlerle orijinallikten ölen mükemmel bir vlogla karşınızda değilim. Tabii ki böyle samimiyetsiz şeyleri hiç sevmem. Hepinize merhaba. Bugün normalde yapmayacağım, yapmadım fakat yapmam gereken, bu sefer yapmam gereken, erken söyledim bunu. Bugün bir duyuru vlogu ile karşınızdayım. İki duyuru, bir Chapter 3. Evet, Eren'e bağlanıyoruz. Eren, bugünkü gündemimiz ne? Bir, Chapter 3'ün tarihi belli oldu. İki, Ghost. Araya Ghost'u sıkıştıracağım çünkü prim yapmam lazım. Çünkü üçüncüsü reklam. Bu sefer reklam. Bu sefer istediğinizi yazabilirsiniz. Bu sefer yok şundan sponsor almış, yok sponsor almak günah. Allah'ım milyon dolarlar kazanıyor. İstediğinizi diyebilirsiniz. <clears throat> Hemen Ghost'tan sonra primimi yaptıktan sonra reklam hem benim için hem sizin için çok iyi olan bir şeyi araya sıkıştırmam gerekiyor. Şimdi hemen başlıyorum. Biliyorum vloglardan çok bıktınız, çok kustunuz fakat değil, böyle değil, durum böyle değil. Bazılarınız oyun izliyor, bazılarınız vlog izliyor. Ben artık bunun muhabbetinden çok sıkıldım. Ben hepinizi mutlu edemem. Bugün vlog yapacağız. Yanımda Ghost var. Eline sanırım mama yapıştı. Şimdi ilk şeyle başlıyorum. Chapter 2 hatırlarsanız geçen sene birlikte gelenler bilir. Zaten yorumları videonun altına yazar. Chapter 2'ye gelenler ne kadar eğlendiğimizi, ne kadar güzel dakikalar geçirdiğimizi hatırlar. Benim seksi danslarımı da hatırlar. Chapter 3'ün tarihi belli oldu. Chapter 3 nedir? Biliyorsunuz ben yayıncılık da yapıyorum. Söyleyeceğim cümleyi unuttum. <laughs> Biliyorsunuz. Ya benim bir taraftan her akşam pazartesiden perşembe yayıncılık hayatım da var ve yayıncılık yaptım. Multiplayer ailesi katılmış olduğum multiplayer ailesinin düzenlediği bir etkinlik chapter. Cümle o kadar devrik oldu ki şu an yani bilmiyorum. Siz onu artık toparlarsınız. Chapter 3'te neler var? Ben varım. Bütün multiplayer yayıncıları var. Aklınıza kim geliyorsa. Tanımadığım o çocuk var ya, Panda. Pinti Panda orada. Gamer Rocco orada. Daha sonra Bogami Batu orada. GP Match orada. Boşluk orada. Red Cat orada. Kimleri unutuyorum bilmiyorum. Şimdi gelip yoruma atacaklar. Çok eminim yani. Başka kim var lan yayıncı? Kopya çekmeyeyim şimdi. Ben etkinliği <clears throat> ve etkinlik linkini video açıklamasında yazacağım. Siz de multiplayer.com.tr adresinden girip gerekli bilgilere ulaşabilirsiniz. 23 Ocak'ta, evet yanlış duymadınız, okullar tatil 22'sinde 23 Ocak'ta Barbaros Point Hotel'de The Game en altta oyun salonunda hepinizi bekliyorum. Mutlaka gelin. Gerçekten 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 çok eğlenceli oluyor. Ben açıkçası söyleyeyim, ben normalde etkinlik metkinlik seven bir adam değilim. Hem izleyenleri hem yayıncıları göreceğim için benim bir senedir iple çektiğim.
It's time to escape, but I don't know where the fuck I'm headed. Up or down, right or left, life or death. I see my
bir etkinlik. O yüzden mutlaka gelmeyi unutmayın. Saatleri maatlerini ben tam bilmiyorum. Geçen seferki 2'de başlamıştı. Bu seferki için 12 yazmışlar. Fakat doymadın herhalde daha. Onlara siteden bakabilirsiniz. Dediğim gibi mutlaka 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 gelin. Büyük ihtimal ben orada Just Dance oynarım. Sonra birlikte fotoğraflar çekiliriz. Yine orada oksijen yetersizliğinden dolayı ben hatırlamayacağım şeyler yapabilirim. Ne bileyim, birinizi kucağıma alabilirim. Bir şeyler yapabilirim. Ne yazık ki saçlarım gelemiyor. Saçlarım bu seferlik başka etkinliğe katılacak. O yüzden saçlarım yok. Yavaş! Yavaş! İçindeki hayvanı... Dur, sen doymamışsın. Bir saniye. Ghost'a mama verip geliyorum. Şok şok şok. Canlı yayında hayvanını aç bıraktı. Prim için... Tamam oğlum, dur vereceğim. Tamam, başka yok. Yeter bu kadar dana. <laughs> Rezil. <laughs> İnşallah unuturum buraları kesmeyi. <laughs> Neyse. <laughs> Şimdi dediğim gibi bakın 23 Ocak'ta başka bir söz istemiyorum. Gelmeyenlerin inşallah bir yeri düşer. Tövbe tövbe. <laughs> Mutlaka gelin. Şunu da biliyorum. Niye İstanbul'da diyen çok olacak. Çünkü yani istediğiniz kanalın, istediğiniz YouTube analitiğine girin. <laughs> İzleyen kitlesinin büyük bir çoğunluğu İstanbul'da. Biliyorum çoğunuz gelemeyecek. Çoğunuz maddi olarak hani gücü yetmeyebilir. Aile kısmından izin almayabilir. Çok uzaktır ya da işi vardır ki açık öğretim sınavı varmış o gün sanırım. Onun için de çok söylenenler var. Ama benim düzenlediğim bir şey değil. Ben de isterim. Bugün İstanbul'da olsun, 2 ay sonra Ankara'da olsun, ondan sonra Antalya'da olsun. İşte sallıyorum İzmit'te olsun. Ne bileyim aklıma Kayseri'de olsun, İzmir'de olsun, orada bir yerde olsun, ben de çok isterim. Fakat dediğim gibi benim elimde olan bir şey değil. O yüzden kötü yorumlarınızı bana değil de kim düzenliyorsa <laughs> yok yok öyle bir şey, kötü yorum yok. Mutlaka gelin, bekliyorum. Şimdi ikinci duyuruya geçelim. Reji ver müziği. Bugün yine veterinere gittik. Biz normalde antibiyotik yemeye gittik fakat biz tekrar bir kan testi yaptık. En son gittiğimizde hatırlıyorsanız viral hastalıklar için kan testi yapmıştık. Hepsi negatif çıktı. Çok şükür. O konuda sıkıntı yoktu. Fakat kanında çok fazla bakteri dolaşıyordu ki biz tek sorun bu sanıyorduk. Meğersem tek sorunu bu değilmiş. Bugün farklı bir kan testi daha yapıldı. Hatta iş ilerledi. O benim Dying Light'tan hatırlarsanız çok sevdiğim santrifüje falan kanı koyuldu bunun. Ondan sonra testleri yapıldı. Testler çıktı. Hemen şurada göstereyim. Birazdan Ghost'u da göstereceğim. Halini göstereceğim. Hayvan delik deşik oldu iğne yemekten. Test burada. Dur bakayım çıkıyor mu ekranda? Çıkıyor. Şu yanda gördüğünüz ne yazıyor? Böbrek, bebrek ve kalp. Kalbinde sorun var. Böbrekte hemen göstereyim size. Fakat kalbindeki sorun da böbreğinden dolayı.
Şurada görebiliyor musunuz bilmiyorum. 0.8 ile 2.4 arası olması gereken değer 4.1 olmuş. Yani Ghost'un böbrekleri kötü. Kalp daha yeni 320 314 sınırında olması gereken şey 214 mü? 314 sınırında olması gereken şey 321. Bu alttakinden başlıyorum hemen. Alttaki gördüğünüz şey kalp kasılmasıymış. Yani kalp krizine yol açan bir şey ama daha başlangıç olduğu için çok aşırı önemsemedi veteriner. Önemsemedi demeyeyim. Bunun çünkü tek sebebi böbrek. Onu da anlatacağım birazdan. Olay şu. Kalp kasılması ya işte kalp devamlı atıyor. Bir yerde kasılıyor, kalıyor, atmıyor ve kalp krizine sebep olan şey buymuş. Bunun sebebi de yine mi bitirdin? Öküz ne acıkmışsın. Bunun sebebi de <clears throat> böbreğin böbreklerde bozuk <laughs> kolunu görüyor. Dur sakın ha. Kolunda falan yara bandı var. Kan aldık. Kanı durmadı. Geçen gittiğimizde kanı akmıyordu bile. Bu sefer kanı aktı, düzeldi. Benim oğlum yakışıkın tırmalacak diye. Tamam ben de seni seviyorum. Çok korkuyorum. <clears throat> Böbreklerinde sorun var. Biliyorsunuz annesi bunu dışarı atmıştı. Anne sütü emmediğinden kaynaklı olarak. Zaten beyaz kediler çok hassas olurlar. O yüzden böbreklerinden dolayı tansiyonu çıkıyor. Tansiyon yapıyor hayvanda ve bu tansiyon da işte kalbe yansıyor. Kalpte de kasılmalara sebebiyet veriyor. Onun için Paşa'ya bugün de geçen seferki ilaçlarını hatırlıyorsunuz. 2 tane ilacı vardı. Onlardan birini bıraktık artık. Diğerine devam edeceğiz o bağırsakları düzeltmek için de. Bu diyet maması, böbrek için diyet. Ben bu arada böbrek derken çok zorlanırım. Ben böbrek derim. <laughs> Onunla dalga geçerseniz kafanızı kırarım. Bu böbrek için aldığımız bir mama. Fakat bunun da tek eksi yönü çok su satıyormuş. O da sıkıntı değil. Evin her yerinde su olduğu için sokak hayvanları için. Ve bunu kullanmamız gerekiyor. Bu da bitkisel bir. Zaten şurada kidney yazıyor. O da böbrek demek. Bu bitkisel bir öğün. Bir saniye, bu doyamadı ya. Bu biz birkaç saattir veterinerdeyiz. O yüzden çok aç. Al oğlum. Al paşam. Al abisinin çok değerli kıymetlisi. Sana ben dünyalar sana şey olsun. Tamam keseceğim bunları, keseceğim kayıtta. <clears throat> Ha işte bir de bitkisel ilaç olarak bunu kullanacağız. İlk 3 gün sabah öğle akşam bir doz. 3 günden sonra sadece sabah ve akşam olmak üzere bunu da kullanacağız. İnşallah düzelecek. Valla ben düzeleceğini düşünüyorum. Çünkü bu sefer ne var ne yok full body check-up gibi girdik. Her şeyini yaptık. Artık neyin ne olduğu ortaya çıktı. Daha önceden bilemiyorduk sorunun ne olduğunu. Artık her şey ortaya çıktı. Dişleri belki çekilebilir. Biliyorsunuz Ghost'un bir de ağzında da problem var. Bu arada böbrek yetersizliğinden dolayı dişlerde sararma da çok olur. Çürüme olur mu bilmiyorum ama sararma falan çok olur. Onun sebebi de büyük ihtimal böbreklerden.
Bu kadar. Ghost'la ilgili söyleyeceklerim bu kadar. İnşallah iyileşecek. Bakalım biz gidip gelmeye devam ediyoruz. Bir de haftada bir yaklaşık bir 3 ay boyunca sanırım haftada bir serum yemeye gitmesi lazım. O da böbreklerini temizlemesi için. <clears throat> Bugün birazcık baygın olur dedi. Çünkü hayvan çok ilaç yedi. Bugün 3 tane iğne yedi. Üstüne serum yedi. Kan testi, kanını aldık bilmem ne falan <laughs> filan derken ben kendimi <laughs> anlatırken yoruldum. Bu da bitti. Şimdi sizlerle paylaşmak istediğim çok önemli bir konu var. Bu konu ne? Telefonum nerede?
Oh, you touch my tra-la-la. My ding-ding-dong.
Ben çok yakın zamanda izlesene.com'u biliyorsunuzdur. Ben şöyle anlatayım. İzlesene.com nedir? İzlesene.com yani en basit yönden şöyle anlatabilirim. Türkiye'nin YouTube'u diyebilirim. Başka site var mı öyle bilmiyorum ama tamamen rekabet için anlattığım bir şey değil. Ben size anlatabileceğim şey bu. İzlesene.com'la partnerlik partnerlik değil aslında. Ben oraya koyduğum videoları aynı zamanda izlesene.com'a da koyuyorum. <clears throat> Şimdi bunun bana yararı ne? Yine YouTube gibi bir sistem var orada. Biliyorsunuz YouTube'dan videolara falan çıktık biz. Aman aman benim hizmetçilerim var. 7 artı 1, 7 artı ne 1'i? 7 artı 4 evde yaşıyorum. Ben milyon dolarlara <clears throat> milyon dolarlar kazandığım için aynı sistem izlesene.com'da da var. Fakat benim buraya geçme sebebim bambaşka bir şey. Bana teklif ettikleri mobil uygulama. Evet, izlesene.com benim YouTube kanalım için değil, izlesene kanalım için bana bir uygulama çıkardı. Adı TeasyCat Mobil. Buna benim şu an telefondan kayıt cihazım yok. Bilmiyorum. PlayStation kayıt cihazı işe yarıyor mu bilmiyorum ama şey yapmayacağım ben. TeasyCat Mobil. Hemen giriyorum. Google Play'de var. iOS'a çok yakında çıkacak. iOS mu? iOS mu? Ne diyorsanız artık. iPhone içinde çok yakında çıkacak. Şöyle göstereyim size. TeasyCat Mobil çok yansıyor. Heh. Böyle güzel bir uygulama. Bunun olayı ne? Şimdi benim en sevdiğim şey, benim bunu kabul etme sebebim şu. Tekrar söylüyorum. Google Play'e girip TeasyCat yazdığınızda zaten tek çıkan uygulama bu. Oradan mutlaka indirin. Mutlaka mutlaka. Çünkü ben sizinle buradan daha çok iletişimde olabilirim. Bunun güzelliği ne? Burada takipçi ligi denilen bir şey var. Hemen şuradan tekrar göstereyim. Kayıt cihazım olmadığı için telefondan. Ters mi görüyorsunuz bilmiyorum ama şu an birinci, ikinci, üçüncü de var. Takipçi ligi denilen bir şey var. Bu takipçi ligi ne? Şimdi ben puan toplaya basıyorum. Uygulamayı her açtığında bir puan kazan. Video izledikçe puan kazan, paylaştıkça puan kazan, gelen bildirimlere tıkla, uygulamayı aç, üst üste 2 gün gir, puanları kap ve canlı yayını kaçırma, sohbete katıl demiş. Bunun güzelliği şu. Şimdi bu aylık ben bir şey yapmayacağım çünkü daha iOS'a çıkmadığı için, iPhone'lara çıkmadığı için birazcık haksız rekabet olacağı için ben ona çıkmasını bekliyorum. O çıktıktan sonra ayda bir, yani benim aklımda şu an şimdilik şu var. Tişört vermek. Biliyorsunuz buldumbuldum.com'da benim mağazam var. Oradaki tişörtlerden vermek ayın birincisine. İşte ya bunun için uğraşır mısınız bilmiyorum. Bu tamamen biz aramızdaki zaten izleyiciyle olan samimiyeti de biliyorsunuz. Bu takipçilik tamamen izlenmeleri arttırmak amaçlı bir şey. Ha ben de bu izlenmeleri hem arttırmak için hem sizi teşvik etmek için hem de ya elimden gelebilen bu benim. Daha fazla şeyler vermek isterdim ama Belki ileride neden olmasın. Aylık, yani söylediğim gibi iOS'a çıkana kadar büyük ihtimal bu aylık pas geçeceğim. Bir sonraki ay başlayacağız. Ama sakın siz izlemeyi bırakmayın. Büyük ihtimal buldum buldum.com'dan bir tişört vereceğim. İkinci, üçüncüye bir şey verir miyim? Gerçekten inanın bilmiyorum. Şu an bir şey diyemem. Belki benim istediğim gibi gider her şey. O yüzden ben de daha çok dağıtmak isterim tabii ki. Takipçi ligi var. Onun ardından duvar var. Mesela ya en son burada gönderiler var. Mesela işte fotoğraf gönderenler var. Yazı yazanlar var. Ki ben bunu daha çok takip edebiliyorum. Çünkü Facebook'ta birazcık takip etmesi daha zor. Hani yorumu gönderdiğinizde eskiden bastığınızda direkt size yorumu gösterirdi Facebook. Fakat şu an sadece iletiyi gösteriyor. Ben şimdi 10-20 gelen yorumlar arasından isimden iletiyi arıyorum. Çok zor oluyor. Buradaki duvarın eksisi de şu. Bana buradan bir şey sormayın. Çünkü cevap veremiyorsunuz buradan. Burada cevap diye bir şey yok. Sadece yazabiliyorsunuz. Bunun amacı da şu. Sallıyorum ya canlı yayın izlerken şey yapabiliriz. İletişimde bulunmak için işte hani izlediğiniz ortamı atın falan deyip hop selfie çekip duvara atabilirsiniz. Canlı yayında onları paylaşırız. Bu açıdan güzel ve duyurular var. Benim en... Ama Ghost sen de yani doymadın ha. Şşt. Duyurular benim en sevdiğim kısmı bu. Ben zaten mobil uygulamayı bunun için istedim. Bunun amacı ne? Şimdi bu duyurular kısmında benim Twitter'da ve Instagram'da paylaştığım şeyleri görebiliyorsunuz. Bunun yanı sıra ben günde bir kere buradan duyuru geçebiliyorum. Bu bizim için neye yarayacak diyeceksiniz. Şu canlı yayından ben yarım saat önce saat 9'da canlı yayın var diye duyuru atacağım. Ve bu direkt sizin mobil uygulamanıza düşecek. Hiçbir türlü kaçırma şansınız yok artık. Çünkü bana canlı yayınlarda çok geliyor. Aa abi yayın mı vardı? Aa kaçırdım, haberim yoktu. Canlı yayınlar ne zaman diye bir sürü soru geliyor bana. Mobil uygulamayı indirirseniz ben size buradan günlük direkt diyeceğim ki saat 9'da Twitch TV/TeasyCat canlı yayın var. Buyurun gelin diyeceğim. Daha çok beni izleyeceksiniz. Daha çok oyun oynayacağız. Daha çok birlikte olacağız. Daha sonrasında kalanlar zaten çektiğim seriler, benim koyduğum seriler. Buraya özel seri gelmez sanmıyorum. Belki arada izlenmeleri yükseltmek için mobilde kıllık yapıp bir seri çekerken 10. bölümünü sadece mobile özel yaparım. Bana ne? Çakalım ben. Ben sinsiyim, ben işbirlikçi, ben alttan, saman altından su yürüten biriyim. Şaka bir yana bunu yapabilirim. Belki de yapmam. Çünkü ters de tepebilir. Onun dışında anlatabileceğim bir şey yok. Şimdi diyeceksiniz ki tamam biz mobil uygulamayı indirdik. Bunun sana yararı nedir? Şimdi şöyle bir şey, isim vermeden söylüyorum. Bu mobil uygulamanın yapıldığı başka bir YouTuber şu an mobil uygulamanın kullanılması güzel olduğu için ProPlan'la sponsorluk anlaşması imzalamış. Benim baktığım 18 tane sokak hayvanı var. Sokak kedisi var. 2 tane de sokak köpeği. Bunların hepsi yaralı ya da annesi tarafından terk edilmiş ya da bakıma muhtaç kediler olduğunu biliyorsunuz. Ben şimdi ProPlan'la sponsorluk anlaşması imzalasam benim için yani bildiğiniz çok büyük bir rahatlık. Saçımdaki beyazlıklar geri gidebilir, siyahlaşabilir. Ghost ne yapıyorsun? Aa delirdi. Ghost delirdi. Ghost çok acıkmış. Ben ona birazcık daha mama vereyim.
Az önce Ghost'u daha önce niye anlattığımı artık anlamışsınızdır. Primin dibine vurdum. Al oğlum biraz daha. Ghost ölmüş açlıktan. Yani bu açıdan benim gerçekten çok işime yarayabilecek bir şey. Sadece benim için mobil uygulamayı indirmeniz yeterli. Ve bu vloga özel sadece mobil uygulama için değil, chapter içinde. Normalde istemediğim şeyler bunlar biliyorsunuz. Bu videoyu gerçekten sosyal medya üzerinden paylaşırsanız benim çok işime yarar. Bu kadar söyleyeceklerim bu kadar. Ben çok fazla konuştum. 15 dakika konuştum. Yoruldum. Yoruldum. Zaten veterinerden daha yeni geldiğim için yoruldum. Arada saçmalamış olabilirim. Cümleleri toparlayamamış olabilirim. Siz zaten bana çok alıştınız artık bu konuda. Seriler, oyunlar hakkında konuşmak istiyorum. Gerçekten seri bekliyorsunuz biliyorum. Fakat hangisi şu an önce çıkacak bilmiyorum. Far Cry ya da Tomb Raider'a kadar seri yok. Onun öncesinde serilik oyun çıkacak mı onu bile bilmiyorum. O kadar araştırmıyorum şu aralar. Fakat onlar çıktıktan sonra bildiğiniz tam gaz devam edeceğiz. Geçen vlogda söylemeyi unuttuğum şu var. Far Cry çıktığında Far Cry bitirene kadar Far Cry ile devam edeceğiz. Yani bir o seri bir o seriden çektik mi hikaye çok araya giriyor. Ne siz bir şey anlıyorsunuz ne ben bir şey anlıyorum. Arada yorumlar geliyor. Ben eskiden onları çok takardım. Sıkıldık artık Far Cry'dan sıkıldık. Sıkıldıysak Tomb Raider'a geçene kadar bekleyeceksiniz ya da başka oyuna kadar geçene kadar bekleyeceksiniz. Bundan sonra durum böyle. Ben söyleyeceklerimi söyledim. Mamını mamını mikrofon show. Kendinize çok iyi bakın. Öpüyorum sizleri. İnşallah gelirsiniz. 23'ünde gelebilirsiniz. İmkanınız varsa chapter'da görüşürüz. Fotoğraf çekiliriz. Benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Yapamadım. <clears throat> Şimdilik hoşça kalın.